BroSportsPlus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün öyle bir istatistik vereceğim ki Galatasaray'ın dün oynadığı oyundan bizim adımıza dün kabuslar görmemizi sağlayacak veriler neler, onları görmüş olacaksınız. Böyle bir hezimet yok bence. En son Beşiktaş'ın 6-0 yenildiği maçta bile bence Türk futbolunda böyle bir konuşma yapılmamıştı. Neden biliyor musun? Bak şimdi istatistiğe bak. Direkt mevzuya giriyorum ya. Bugün öyle konuşma falan yok çünkü inanılmaz gerginim ya. Neyden gergin olduğumu da birazdan size söyleyeceğim. Dün Galatasaray %55 ile AZ Alkmaar'ın top oynamasına izin vermiş. AZ Alkmaar dün 17 şut çekip 9'unda isabet sağlamış. Bu 17 şutu nereden çekmiş biliyor musun arkadaşlar? 11 tanesini birinci bölgeden çekmiş. Yani Galatasaray'ın dün birinci bölgesi evleri şenlikti. Herkesi kabul etmiş. Kabul günündeydi. Galatasaray dün 6 tane uzaktan şut çekildi Galatasaray cephesine ve bunların bir tanesinde muazzam bir frikik golü oldu. Biliyorsunuz ki Sara'nın yapmış olduğu pozisyondan doğan bir hareketten dolayı. Ona birazdan değineceğim. AZ Alkmaar dün 388 kere pas yapmış arkadaşlar. Bu pasların %18'ini kendi birinci bölgesinde, %47'sini ikinci bölge dediğimiz rotasyon bölgesinde ve %38'ine 35'ine yakını da Galatasaray'ın birinci bölgesinde yapmış. Çok büyük bir istatistik bu. Neden biliyor musun? Şöyle düşün. Dün Galatasaray %35'lik oynadığı grafik içerisindeki pozisyonlarda AZ Alkmaar'ın %45-46 kere kendi birinci bölgesine girmesine yardımcı olmuş. Neden yardımcı olmuş? Çünkü topu birinci bölgeden uzaklaştıramamış Galatasaray. İstatistiğim bitiyor. Sana hemen burada şöyle bir veri vereceğim. Dün AZ Alkmaar'ın kaybettiği topların %66'sını geri kazandığını bil. O yüzden AZ Alkmaar dün daha fazla topa sahip oldu ve daha fazla pozisyon üretebildi. Galatasaray'ın tek bir şutu var. 2 yazmışlar ama tek bir şutu var. O da zaten Galatasaray'da ilk yarı çekilen şutlardan bir tanesi. Başka da şutu yok Galatasaray'ın. Topu taşıma özelliği yok ya Galatasaray'da dün. Bak dün bitirdim istatistiği. Okan Hoca o kadar böyle takımı o kadar böyle kenetleyemeden, odaklayamadan cümleleri kontrollü seçmeye çalışıyorum. Çünkü sen gidip bana Hatay maçını kazanmayacaksın yıldızlarla. Kayseri maçını kazanmayacaksın. İşte orada yapı var, burada penaltı var demeyeceksin. Bana Avrupa'da oynayacaksın hocam. Bak benim tuttuğum takımın önemi yok. Tamam, ben Avrupa'da her takımı bizim Türk takımları olarak şeffaf bir şekilde değerlendiriyorum. Sen Okan Hoca olarak dün maça nasıl çıkacağını karar verememişsin kafanda ki hafta içi antrenmanı ben izlemiştim. Bak hafta içi antrenmanı izlemiştim. Neler olabileceğini ben kestiriyordum. Sen bu takımla bir kere ligde karşılaştın, berabere kaldın. Fenerbahçe karşılaştı. İki maçında analiz etmiş olmana rağmen hocam AZ Alkmaar karşısında sen birinci bölgeden topu hiç çıkartamayan Sara'yla birinci bölge pozisyonuna sokar. Barış Alper'i bu maçta sadece koşu driblingini kullanarak üçüncü bölgeye atarsan bunun zaten olmasının kaçınılmaz olduğunu düşünmen gerekiyordu.
Dün Sara'nın yapmış olduğu birinci bölgedeki bağlantı hatası Kaan'ın pozisyona girmesinden dolayı sarı kart, frikikten de gole dönüştü. Ne oldu daha sonra Sara'nın yapmış olduğu küçük bir hata? Kaan'ın ikinci hamlesinden dolayı kırmızıya döndü değil mi? Ya bak bunu okuman lazım. Niye okuman lazım? Çünkü Sara ikinci bölgede aktif bir şekilde oyunu hızlandırabilen bir oyuncu. Sara birinci bölgede topu ikinci bölgeye taşıyabilen bir oyuncu değil. Ha o kimin işi? Torreira'nın işi. Abi dün Torreira yoksa Sara'ya o görevi vermeyeceksin. Şu Berkan bir kere Galatasaray'ın kapısından geçemez. O ayrı bir cümle de. Vermeyeceksin abi orada Sara'ya o görevi. Barış Alper'i sen dün AZ Alkmaar karşısında tampon bölgesinde kullanacaktın hocam. Çünkü Barış Alper topu 3. bölgeye taşıyabilecek bir oyuncu. Sen Barış Alper'le Morata'yı aynı bölgeye koyduğun zaman bu sefer Morata'nın pasifliğini herkese izletmiş oldun. Bak Morata'nın istatistiğini tuttum. Sadece ilk yarı istatistiğini tuttum çünkü ikinci yarı zaten Galatasaray'da oyun yoktu. Bak kötü oynayabilirsin abi. Problem yok. Kötü pas yapabilirsin, problem yok. Gol kaçırabilirsin, problem yok. Ama mücadele etmeden maçı bitiremez. Tamam, mücadele edeceksin abi ya. O formayı taşıyorsan, bu ülkeyi temsil ediyorsan, Avrupa Ligi'nde oynuyorsan mücadele edeceksin. O Morata gitsin Chelsea'de, Arsenal'da böyle oyun oynasın. Abim adamın bir tane bile şutu yok ha. Bak olumlu tek bir hata yok. 9 kere top taşıma yapmış, 4'ünü kaybetmiş adamın. 6 pas bağlantı hatası yapmış. Hiç sprint atmamış. Oyuncu sadece laterale oyun kurmuş 2 kere. Hava hakimiyetinde dün kazanım sağlamamış. Duvar olarak 2 tane top kazanmış. Bak ilk yarı istatistiğini ben Twitter hesabımdan paylaştım Morata'nın. Girin bakın arkadaşlar. Ben yanlış düşünüyorsam da yorum at. Morata böyle oynadı dün de. Beni rezil et ya, problem yok. Ama sen buraya büyük umutlar vererek bu kadar para harcayarak geliyorsan hocam, Osimhen'in o yağmur altında nasıl çalıştığını ben izliyorum, görüyorum. Osimhen kadar mücadele edeceksin abi. Bir şey değilsin, anladın mı? Böyle durumlarda şeffaf ve sakin olacaksın hocam. Niye sakin olacaksın? Çünkü sen yıldız oyuncuysan bu maçı alacaksın. Bu maçı gidip de bana Hatay'a karşı, Kayseri'ye karşı almayacaksın. Bak sinir krampı getir. Krampın da giderebilecek tek özelliği magnezyumdur. Magnezyum ne? Ha, portakal suyu. Bak portakal suyuyla çıktım yayına. Niye biliyor musun? Çünkü o kadar gerildim ki ya dün. Bak o kadar gerildim ki, o kadar rencide edildim ki ya. Dün hiçbir şey yapmayan bir Galatasaray vardı ya sahada. Bak hiçbir şey yapmayan Galatasaray vardı. Ki oyundan çıkarken Okan Hoca Morata'ya soruyor. Diyor ki problem yok diyor. Çıktım diyor, gittim. Bir şey söylüyor yani Okan Hoca. Morata yüzüne bakmadan yedek kulübesine gidiyor. Oğlum böyle bir durum olabilir mi ya? Bak böyle bir durum olabilir mi ya? Ne ligi kardeşim burası? Muz ligi mi? Böyle bir karşılık verebilir misin sen hocana karşı? Ya yazık günah ya. 4 tane yemişsin ya orada. 4 tane yemişsin ve hiç analiz etmemişsin hocam. Vallahi yazık billahi yazık ya. Şu AZ Alkmaar'a elenecek takım değil ha Galatasaray. Tamam eksiğim var, Osimhen eksiğim var. Torreira eksiğim var. Sanchez eksiğim var. Ama Galatasaray'da 5 haftadır 10 haftadır süre gelen bir dizginlik var. Ne bu? Aşağı doğru inme var adamlarda. Deklarasyon var görüyorsun.
Niye bunun önüne geçmiyorsun? Tottenham maçını yendin asbelkader. Tottenham nasıldı? Sakatlarla çıktı, bilmem ne yedeklerle çıktı. Problem değil. Yendin. Tottenham adı. Değil mi? Ondan sonra geldin içeride ELS denilen bir tane, Elfsborg denilen bir tane saçma sapan takımdan 2 tane gol yedin değil mi? Bak yine takım biraz çıtırdamaya başladı. Etsene hocam analizini. Bu takımın birinci bölgede problemin olduğunu görsene. Mertens mesela dün 4 defa kendisini yere attı, bir tane faul alamadı. Abi burası kusura bakma Süper Lig değil ya. Avrupa böyle bir lig değil Mertens, bunu sen biliyorsun ya. Dün Galatasaray bir tane olumlu faul alamadı ya. Barış Alper'e herkes atıp tutuyor. Barış Alper oyununu geliştiremiyor. Barış Alper'e dün 3 tane squad ekibi geldi izlemeye. Olumlu rapor verdiklerini düşünmüyorum dünkü maçtan dolayı. Barış Alper'i bu takım ne olacak biliyor musunuz? Bu taraftarlar Kerem Aktürkoğlu'nu, Arda Turan'ı yuhladıkları gibi yuhlayıp gönderecek. Muslera'yı yuhladıkları gibi yuhlayacak. Ama bunun sorumlusu kesinlikle Barış Alper değil arkadaşlar, bilin. Bunun sorumlusu kesinlikle Okan Hoca. Barış Alper'de öyle bir meziyet yokken sen şapkadan tavşan çıkartmayacaksın hocam. Dün böyle bir istatistik vardı. Galatasaray 288 kere pas yapmış. Bırak abi, 288 kere benim U16 takım pas yapıyor ya. AZ Alkmaar karşısında. AZ Alkmaar dün 125 kilometre koşmuş hocam. Bak hiçbir şey yapma ya. Koş abi. Bak koşmak parayla değil dayıcım. Sen benzin yakmıyorsun. Mazot yakmıyorsun. Koşacaksın ya. Kaan Ayhan beyefendi, Kerem beyefendi. Sahada oynadığın zaman mücadele edeceksin ya Sara beyefendi. Sahada bir tane koşu driblingi yoktu ya dün. Mertens. Yoktunuz yani. Tamam yıldızsınız eyvallah, biniyorsunuz o arabalara ama bana Avrupa'da kazanacaksın ya. O arabanın hakkını bana ülke PR'ı olarak geri getireceksin. Benim ülkemde o arabaya biniyorsan benim ülkemi de iyi temsil edeceksin. Kötü temsil etmeyeceksin ya. Bu çok zor bir şey değil. Avrupa'da yapsana böyle. Avrupa'da ilk yarı verilerinde koşsana 6 kilometreden aşağı. Bak nasıl gönderiyorlar sizi. Koş bakalım Avrupa'da 6-7 kilometreden aşağı ilk yarı. İkinci yarı koş bakalım 11 kilometreden aşağı. Dün Galatasaray'da koşan oyuncu yok ya. Barış Alper hariç ha. Yine yerleri göklere sığdıramadık, yuhladık, aftalladık, bilmem ne yaptık adama ama bak adam ne oldu? Dün en azından topu taşımak için Salah'a dedi ki at bana kardeşim, sürekli at, ben dedi giderim ya, problem yok. Yine bir şekilde takımın hamallığını yaptı. Ben burada sadece giderim Barış Alper'i bir şekilde desteklerim kardeşim, alkışlarım. En azından adam mücadele etmeye çalıştı. O yüzden dün Galatasaray'da oyun adına hiçbir şey yoktu. Çok da konuşmaya gerek yok Galatasaray'da daha fazla. Fenerbahçe kısmına gelecek olursak arkadaşlar. Dün Fenerbahçe aslında 3-0 yenmesine rağmen topu yine rakibe verdi. Neden rakibe verdi? Çünkü dün Fenerbahçe %45 topla oynamayla oynadı. Bu %45 içerisinde Fenerbahçe ne yaptı sana söyleyeyim. 13 kere şut çekti. 6'sında isabet sağladı Fenerbahçe hemen hemen.
Bu kompozisyonların içerisindeki bu 13 şutun 10 tanesini rakip ceza sahası içerisinden çekti, 3 tanesini de dışarıdan çekti. Bu 3 şutun bir tanesini de Szymański sağladı. Szymański'nin yükselen grafiğinde birazdan sana değineceğim. Onu da ayrı bir dipnot olarak alacağım. 189 pas yaptı dün Fenerbahçe. Bu pas grafiği içerisinde Fenerbahçe ikili mücadelenin %44'ünü kazandı. İkili mücadelelerde kaybeden bir takım olmasına rağmen dinamik oyunda daha fazla mücadele eden bir takım vardı Fenerbahçe olarak. Saha içerisinde dün dinamik oyuna benzer bir oyunu biz neden oynayabildik? Kostić tarzından dolayı oynayabildik. Bu Kostić dün sana ne yaptı biliyor musun arkadaşlar? Birinci bölgeden üçüncü bölgeye Fenerbahçe'nin %46 top taşıması vardı. Bu top taşımanın %40'ını Kostić tarafından sağladı. Fenerbahçe dün Osayi'nin maç içerisindeki odaklanmasının düşük olmasından dolayı Kostic'in oyun tarzına yakın Kostic'in bindirmelerini ve Kostic'ten doğabilecek atak organizasyonlarını ilk yarı sağlamaya çalıştı ki başarılı da oldu. Neden? Çünkü Fenerbahçe ilk yarıda Anderlecht'in fişini çekmiş oldu. Dün Mourinho aslında maça ben kazanacağım edasıyla çıktı. Bunun sebebi şu. Fenerbahçe dün %43 rakip ceza sahasına girdiği zaman pozisyonları olumlu kullanma etkinliğiyle oynadı. Neden etkinliği diyorum? Çünkü birinci bölgede, rakip birinci bölgede dün Fenerbahçe'nin organizasyon yeteneği geçmiş maçlara göre daha iyiydi. Çünkü Fenerbahçe'nin oyunda bir olgunlaşma olduğunu görebiliyoruz. Ama detaylardan bir tanesi de dün şu. Fenerbahçe 9 top kaybetti. 14 kere de bu kaybettiği topları geri kazandı. Fenerbahçe'nin her maç aşağı yukarı 20 top kazandığını biz biliyoruz. Dün Amrabat'ın stoperde oynaması Fred'in üzerine daha fazla yük bindirdi. Fred'in de aşağı yukarı yapabileceği istatistik neyse de onu sağlayabildi. Yani Amrabat'tan doğabilecek o 6-7 top çalma işini dün Fenerbahçe Amrabat'ın stoperde oynamasından dolayı biraz az yaptı. Ama burada oyun içerisindeki ikinci plan ne biliyor musun? Bak bunu kimse görmüyor. Şimdi istatistik bitti. Abi biz Szymański'yi eleştiriyoruz ya. Szymański'yi eleştirmeyi bir kenara bırakalım. Çünkü ben haftalarca size diyorum ki Szymański'nin oyun kompozisyonunu Mourinho belirliyor. Mourinho'nun istediği tarzda Szymański oynuyor. Szymański bu sezon 2750 dakikaya yakın bir süre aldı. Bu süre zarfında 3 gol atıp 8 asist yaptı abi. Bak Szymański aşağı yukarı 30 maça çıktı bu sezon. Çıktığı her maçta, bu adam 25 yaşında, çıktığı her maçta 11 kilometre koşmuş abi adam. Bak Avrupa'ya bir istatistik, anlıyor musun? Bak Avrupa'ya bir istatistik. Adam saha içerisinde dinamik oyuna en yakın şablon neyse Mourinho'nun isteği doğrultusunda bunu Fenerbahçe'ye vermeye çalışıyor. Bir bakıyorsun sol bekte oynuyor. Bir bakıyorsun merkez orta sahada oynuyor. Bir bakıyorsun 10 numarada oynuyor. Bir bakıyorsun 6 numarada oynuyor. Böyle oyuncuyu her zaman bulamazsın abi. Çünkü hiçbir oyuncu kendi bonservisini aşağı çekebilecek organizasyonlara, mevkilere devşirmez kendisine. Bu adamdan sen bunu alabiliyorsun. O yüzden dün Szymański'nin merkez oyunda etkili olması Fenerbahçe'ye artı bir atak kompozisyonu sağladı. Neden biliyor musun? Çünkü Szymański'nin oynadığı dinamik oyunlarda Dzeko En-Nesyri'ye karşı pivot oyunda inanılmaz yardımcı forvet rolüne dönüşebiliyor. Dzeko'nun oyun içerisindeki yapmış olduğu bütün boş koşular aslında En-Nesyri'ye alan yaratıyor arkadaşlar. En-Nesyri'nin 3. bölgede atmış olduğu koşu var. Koşudan sonra 3. golü atma pozisyonuna bir bak. Dzeko'nun giriş açılarına bak. Dzeko'ya gelen oyuncu markajına bak. Ve En-Nesyri'nin kafa golünü sağladığı noktada birebir oyuncuyla eşleşmesine dikkat et. Normalde En-Nesyri gibi adam ikili markajla oynuyordu. Dün Dzeko'nun yapmış olduğu o koşular En-Nesyri'nin birinci bölgede aslında tek markaja dönmesine yardımcı oldu. Niye? Çünkü savunma içerisinde çapraz yaptığın koşuların tamamını dün Anderlecht savunması yedi. Anderlecht duran toplarda zaten hatalı oyun oynadığını biz analiz etmiştik ki dün Mourinho inanılmaz doğru analizler yaptı. Osayi'nin oyun içerisinde sekmesini gördü. Sekmesinin fokuslanmasını etkileyebileceğini düşündü. Hemen Mert Müldür de yer değişti. Çünkü dün Huerta Osayi Samuel'in tabiri caizse içinden geçti abi. Ya Osayi Samuel'i saha içerisinden sildi. Mert Müldür'den sonra o kanadı biraz daha sen tampon olarak koruyabildin. Çünkü sen Huerta gibi bir adama karşı ofansif oyun yaparsan geride savunma bölgesinde hata yaparsın. Osayi dün böyle bir oyun oynayacaktı. Mourinho çok iyi bir şekilde oyunu okudu ve dedi ki sen gel dedi baba. Sen dedi burada devam edersen biz dedi yakacaksın. Kafam burada değil dedi. Ama dün ben kesinlikle maçın adamı olan Yusuf Akçiçek'e 7.9 rating vermiş adama. Böyle alkış yapıyorum ya. Sana şu detayı da veriyorum. Oyuncunun saha içerisinde 45 bin kişi karşısında böyle bir Avrupa maçındaki Anderlecht akademi takımı hızlı bir takım. Bu performansta olması takdire şayan. Neden takdire şayan biliyor musun? Bu oyuncunun Aston Villa tarafından sezon öncesinde bir teklif yapıldığını ve oyuncunun ayrılma ihtimali olduğunu hepimiz biliyorduk. Bilmiyorsan da şimdi öğrenmiş oldun. Bana da bu bilgiden dolayı teşekkür edersen mutlu olurum. <laughs> Şöyle bir detay var abi. Şimdi işin espri tarafını bir yere bırakalım. Bu oyuncu Aston Villa tarafından 8 milyona yakın bir teklif almıştı sezon başında. Mourinho dedi ki yok dedi kral dedi. Ben dedi bu adamı göndermeyeceğim çünkü bu çocuğun içerisinde harika bir kumaş var. Şimdi bana burada şunu sorabilirsin. O zaman niye Fenerbahçe stoper transferi yaptı da bu adamı oynatmadı? Çünkü Fenerbahçe'de kadroda rotasyon eksikliği vardı. Fenerbahçe'de kadroda rotasyon eksikliğinden dolayı Yusuf Akçiçek'e bir şekilde Fenerbahçe'de forma şansı gelebileceğini Mourinho düşünüyordu. Ondan dolayı Yusuf Akçiçek'e her zaman hazır olması talimatı verdi. Bu adam A takımla birlikte her antrenmanı yedi. A takımla birlikte kampı yedi. Yeri geldi. Formayı aldı. Odaklanmasında problem yaşamadı. Dün bam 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 adam koydu baba. Nasıl oynadı? 7.9 rating oynadı. Dün maçın adamı seçildi. Bütün hava toplarını kazandı. Birinci bölgede pas trafiğinde yanlış pas atmalarına rağmen Yusuf Akçiçek'in karşısına ya rezil olacaktı ya kral olacaktı. Adam kral olmayı tercih etti. Çünkü birinci bölgede çok soğukkanlı çalımlar atarak ikinci bölgeye topu çok güzel bir şekilde aktardı. Aslında çok büyük bir risk vardı ama adam bu riski kaldırabildi. Fenerbahçe tarafında artı olumlu durum şu. Oyunu her hafta gelişmeye devam ediyor oyun Fenerbahçe'de.
Bu gelişen oyun içerisinde Fenerbahçe bu grafik içerisinde Avrupa'da yükselen bir forma ulaşmaya çalışıyor. Şunu sana dipnot olarak aktarayım. Avrupa maçlarında en çok faul yapılarak durdurulan takım Fenerbahçe. 150 küsür faul yapılmış Fenerbahçe. Ya Fenerbahçe dinamik oyunda oyunu kesilmediği sürece bir şekilde o bağlantıları hızlı oynamaya çalışan bir oyun formasyonuna döndü Mourinho ile birlikte. Bunu da son haftalarda zaten katı bir şekilde görebiliyoruz. Fenerbahçe taraftarları da bu oyundan dolayı mutlu. Fenerbahçe cephesi dün bizim ligimize yakışır, bizim PR'ımıza yakışır bir oyun oynadı ve mutlu olduk. Ama tabii bunun ikinci maçı da var. Rövanş maçında ne olacak ne olmayacak bilmiyoruz ama Fenerbahçe dün hakikaten bizi gururlandırabilecek bir oyun oynadı. Teşekkür ediyoruz Mourinho ve teşekkür ediyoruz Fenerbahçe ailesi. Hadi eyvallah.